Merhabalar sevgili dostlar. Türkiye'nin savunma sanayi ile ilgili enteresan gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. En son olarak Alman basınında bugün yazılıp çizilenlere biraz bakmamız gerekiyor. Çünkü Alman basınında Türkiye geleceğin, geleceğin silahını üretti başlığıyla bir makale kaleme alındı. Bundan bahsedeceğiz. Nereden çıkıyor peki bunlar diye konuşmaya başlarsak geçtiğimiz videolarda düzenli olarak izleyen arkadaşlar bileceklerdir. Kanala abone olan arkadaşlar bileceklerdir. Türkiye'nin kıyıları korumak için Amerikan işgaline karşı almış olduğu bir orada bir enteresan silah sisteminden bahsetmiştik. İçerisinden hem atmaca hem de çakır seyir füzelerini fırlatabiliyordu. Bunun yanında İsrail'in Kıbrıs'ta kurulan SİHA üssüyle alakalı tedirginliğinden bahsetmiştik. Ve Türkiye'nin yakın bir tarihte elindeki Kürecik ve İncirlik kartını oynamak için zamanını beklediğini buralarda sizlere aktarmıştım ve bunun gibi birçok gelişme olmuştu ve bu serüven Alman basınındaki Türklerin yaptığı geleceğin silahı makalesiyle devam ediyor. Detayları aktaracağım sizlere. Yeni ve milli teknolojilerle gücüne güç katmayı hedefleyen bir Türkiye var. Dünyada da dikkatleri üzerine çekmeye devam eden bir Türkiye var. Özellikle Afrika'da ve Latin Amerika'daki Türk silahlarına olan ilginin son yıllarda inanılmaz bir hızla artması Avrupa ülkelerinden Almanya'yı, Fransa'yı başta olmak üzere rahatsız ederken Amerika'nın da bu konuda rahatsızlık duymasına sebep oluyor. İsrail'in de Türkiye'nin güçlenen savunma sanayi elinde açıklamamış olduğu halen daha birçok silahın olduğunu ve İsrail'i vurmasının çok da uzak bir ihtimal olmadığını dile getirmesi ve Amerika'ya acilen Türkiye'ye müdahale et çağrıları, Amerika'nın da Yunanistan'a bu işi taşere etmesi gibi gibi bir birçok olay örgüsü var. Dışa bağımlılıktan kurtulmak için yerli ve milli üretime ağırlık veren Türk ordusu geleceğin silahlarını şimdiden geliştirmeye başlayıp Türk ordusunun en yeni silah ve teknolojileri kullanan e, muazzam bir ordu olması için büyük bir gayret gösteriyor. Savunma sanayi şirketlerimizin sayesinde hem ordumuzun gücü artıyor hem de bu üst düzey teknolojilere yerli ve milli şekilde ulaştığımız için Türkiye dışa bağımlılık seviyesinde her geçen gün daha da aşağılara çekiliyor ve bağımsız bir ülke olmaya devam ediyor. Bildiğiniz gibi savunma sanayinde Türkiye artık ihracat alanında en büyük başarılara imza atan ülkelerden biri. Başta dost ve müttefik ülkeler olmak üzere ürettiğimiz silah sistemleri bazı Avrupalı ülkelere bile ihracatı gerçekleştirilebiliyor. Bunu uygulanan ambargolar ve yaptırımlara rağmen başaran bir Türkiye fotoğrafı var. Ve onları çıldırtan da, ambargo koyanları çıldırtan da Türkiye'nin nasıl sıfırdan böyle bir şeyi bizim yetmiş yılda yaptığımız teknolojiye on yılda nasıl sahip olabiliyoru düşünmelerine sebep oluyor.
Hatta Amerika'da altıncı nesil savaş uçağı projesine tekrardan bir geri sayım yaptıklarını duyurdular. Baştan başlıyoruz çünkü beceremedik dediklerini biliyoruz ve biz beşinci nesil savaş uçağımızı envantere sokmadan altıncı nesil savaş uçağının gelişmelerine, ilk adımlarına, temel taşlarına başlamış vaziyetteyiz ve büyük de bir bütçe ayrılıyor buraya. Artık kendi helikopterini, insansız hava aracını, motorunu, uçağını, insansız savaş uçağını, hava savunma sistemini, gemisini, çelik kubbesini, insansız deniz araçlarını, SİDA'larını, radarını, aklınıza gelebilecek her türlü sistemi yerli ve milli olarak üreten Türk mühendisleri var. Özverili çalışmaları sayesinde bunları üretiyoruz. Savunma sanayi alanında geldiğimiz seviye gerçekten süreye baktığımız noktada çok çok iyi bir yerde. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in de dediği gibi azim ve kararlılıkla devam ettiğimiz takdirde dünyanın en iyi savunma sanayi ülkelerinden biri olacağımız şeksiz şüphesiz bir gerçek. Yaklaşık yirmi yıl önce iki yüz kırk sekiz milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirebilirken sadece bu yıl dört milyar doların üzerinde ihracat gerçekleştirmeyi hedefleyen bir savunma sanayi var. Artık dediğimiz gibi geleceğin silahlarını şimdiden üretmeye başladık. Almanya'da konuşulan da bu. Geleceğin savaşlarına hazırlanan bir Türk ordusu var. İnsansız sistemlerle gerçekleşen robotik bir orduyla karşı karşıya kalacak rakiplerimiz. Bu alanda oldukça başarılı sonuçlar aldık. Almaya da devam ediyoruz. Akıncı, Anka, Bayraktar, T B iki, Aksungur gibi başarılı birçok platform ürettik ve aslında bir noktada sır gibi de saklanan belli başlı yazılım ve yapay zeka ürünleriyle belli algoritmik bilgisayarlar sistemlerinin entegre olarak kullanılmasıyla bugün bu bahsettiğim insansız hava araçlarının, insansız kara araçlarının ve uydu sistemlerinin, savunma füze sistemlerinin entegre olarak aynı habitat içerisinde otonom olarak çalışabildiği operasyonları da gerçekleştirdik. Özellikle Bayraktar T B iki katıldığı her operasyonda ve savaşta kendini takdire şayan bir şekilde kanıtlamayı başardı. Libya'da, Dağlık Karabağ'da ve son olarak Ukrayna'da milletimizin her seferinde gururlandıran bu platform birçok kez dünyada da haber yapıldı. Aynı başarıyı gelecekte envantere girecek olan platformlarımızın da yakalayacağını bilmekteyiz, düşünmekteyiz. Son olarak Alman basınında önemli bir haber yayınlandı, bir makale yazıldı. Haberde Bayraktar T B iki gibi insansız hava araçlarının gücünün gelecek muharebe ortamlarında etkisinin giderek artacağı söylendi. Ve bu noktada Türkiye'nin vizyonunun ve bulunduğu pozisyonun diğer ülkelere baktıklarında çok daha mantıklı ve makul durduğunu kabul etti. Burada sistemleri elde etmek isteyenlerin Türkiye benzeri bir vizyonla yola koyulması gerektiğini de tavsiye ettiler. Bakın, Çok da abartıyorsun diyecek bazı yorumlarda, ne diyelim ona, işte çakal demiyorum, uyanıklar var. Akıncı gibi özelliklere sahip bir insansız hava aracından bahsedelim mesela, çok kısa. Dünyada sadece bu gibi bir silahı üretebilen dört ülke bulunuyor. Bunlardan biri Türkiye. Bayraktar T B üçten bahsedecek olursak, bu teknolojiyi üreten belki de dünyada ilk ülke biz olacağız. Kısa pistli gemilere iniş yapabilen, kalkış yapabilen bir silahlı insansız hava aracı üretmek. Amerika'nın envanterinde bulunmayan bir şey. Bu noktada çabalayanlardan biri de Amerika. Mesela bu konu hakkında konuşan Selçuk Bayraktar, Amerika firm, Amerikalı firma kısa pistli gemilere iniş kalkış yapabilen insansız hava aracı için ilk biz yapacağız şeklinde iddiada bulundu diyordu. Ancak bakalım önce kim yapacak demişti. He, Amerika'dan ses çıkmadan bizler bunu büyük oranda başarmış vaziyetteyiz. İnsansız hava araçlarından bahsederken Türkiye'nin teknolojik platformlarından biri olan Bayraktar Kızılelma'dan bahsetmeden olmaz. Gerçekten çok üst düzey bir teknolojiye sahip ve geleceğin savaş mantığı buraya doğru evrilecek. Gelecekte envantere girmesi planlanan en kritik sistemlerden biri olan Kızılelma, F otuz beş savaş uçağının bile açıklarını birçok noktada kapatabilir. Çünkü Kızılelma'nın gövdesi görünmezlik teknolojisine uygun olarak tasarlandı. Böylece uçağın düşük radar izine sahip olması planlanmakta. Bu sayede adeta F otuz beş jet savaş uçağı gibi görev yapabilecek. Dikey kuyruklar ve önde bulunan yatay kontrol yüzeyleri sayesinde Kızılelma'nın yüksek manevra kabiliyetine kavuşması da hedeflenmekte. Bu bahsettiğim özellikler Kızılelma'nın ilk etapta sahip olacağı özellikler ve Kızılelma B gelecek. Bu varyant ses üstü hızlara ulaşabilecek, süpersonik olabilecek ve buradan sonra Kızılelma C gelecek. İddia ediyorum, Kızılelma C gelecek. Ve Kızılelma C'nin dış tasarımı da tamamen farklı olacak. Baştan sona bir tasarım ortaya koyulması gerekecek. Çünkü bu uçağın hızı tahmin edilemez boyutlara çıkabilecek. Bakın, bugün ülkemizin içinde bir ur gibi büyüyen, bir kanserli hücre gibi büyüyen bir şey var. İncirlik ve Kürecik üsleri. Bu üslerin kapatılmasıyla alakalı hani benim hükümet yandaşı olduğumu söyleyen birçok insan olmasına rağmen burada da defayetle birçok yapılan ve atılan adımı eleştiriyor olmama rağmen bu iki üssün kapatılmaması noktasında çok kızgın olduğumu biliyorsunuz. Bu üslerin İsrail'in üzerinde bir şemsiye, bir kalkan olduğunu Burada anlattığımı biliyorsunuz ama geçtiğimiz günlerde okuduğum bir yazıda şu dikkatimi çekti. Amerikalı uzmanların Türkiye'nin Kürecik ve İncirlik üssü kozunu bilerek elinde tuttuğunu, çok ters bir zamanda bu hamleyi yapmak istediğini dile getiriyorlar. Çünkü bir Kürecik ve İncirlik hamlesinin bugünkü savunma sanayi atılımlarına, ekonomiye, ülke içerisinde birçok hassas noktaya endirekt olarak bir saldırının gerçekleşmesi için açık alan bırakacağını söylüyorlar. Ve Türkiye'nin aslında kendini koruduğunu, Kürecik ve İncirlik üslerinin içerisine zaten onlarca ajan sızdırdığını, istihbaratçı sızdırdığını, Amerika'nın ve İsrail'in buralarda neler yapmak istediğini, A planlarını, B planlarını, C planlarını bildiğini dile getiriyor. Başta başladığımız konuya geri dönecek olursak, bazen oradan buraya atlıyoruz ama kusura bakmayın. Şimdi Türkiye'nin savunma sanayinde attığı adıma dikkat çeken Alman basını bir de gidip şu tarafa dikkat çekiyor. Aynı İsrail gibi. İsrail'in en büyük başındaki tehditlerden birinin ve bu tehditlere karşı olan agresif tutumunu haklı göstermek amaçlı şöyle bir argüman ortaya atıyor onlar da. Aynı İsrail, Tel Aviv kaynaklarının benzeri gibi. Orada biliyorsunuz İsrail'de yayın yapan bir e, Nizimnet diye bir yer var. Burada da benzer bir haber yapılmıştı. Türkiye'nin insansız hava araçlarından oluşan üslerin hedefinde İsrail'in olduğu ve İsrail'in demir kubbesini delebilecek bazı üst sistemlerinin de Türkiye'nin bulunduğunu, İsrail'in de bu gibi sebeplerden dolayı bölgede çok daha hırçın olduğunu dile getiriyorlar. Bir diaspora yapıyorlar. Bir algı yönetimi. Yani İsrail kendini korumak için bu kadar saldırgan olmak zorunda falan filan. Zırva. Tamamen zırva. Sevgili dostlar, bu bahsettiğim konunun detaylarını gelecek videolarda çok daha kapsamlı olarak sizlere aktaracağım. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın efendim.